Herkese merhaba arkadaşlar, Miraç otuz altı kanalından PES on altının yeni bölümüne hoş geldiniz. PES on altıya devam ediyoruz. En son Super Toto Süper Lig'de şampiyon olmuştuk. Şimdi artık karar aldım. Bu son video. Evet, son video şu anda. Ülker Stadında, Kadıköy'de artık Fiorentina'nın stadını Kadıköy'e vermişler. Bu artık son video arkadaşlar. PES on altı serüveni burada bitiyor. Lig bitti. UEFA Avrupa Ligi'nde bakalım final oynayabilecek miyiz? İlk maçta iki sıfır mağlup olmuştuk. Bakalım ne yapacaklar. Çok büyük sıkıntı içindeyim şu an. Kara kara düşünüyorum. Evet. Tomic. Haydi Brian, haydi Brian. De Bruyne helal olsun. Yok faul yok. De Bruyne çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Böyle devam. Böyle devam. Güzel başladık maça. Emre at pasını De Bruyne'a. Çok güzel. Kevin De Bruyne. De Bruyne olsun. Olsun. Böyle devam abi. Böyle devam. Bak solda çok güzel De Bruyne. De Bruyne. Çek abi aşağı. Çok güzel abi. At sat, sat. Çok güzel. İlkay. İlkay yap ortanı. Adam röveşatayla uzaklaştırdı lan. Oğlum. Oğlum bir kere düzgün olmaz mı şu oyun? Allah aşkına adam havada ne yaptı abi böyle? Takla mı attın? Ne yaptın sen dayı ya? Neyse. Da Costa aradan at artık. Viudez'e. Yok offside. Vur Viudez, gol. Viudez attı. Viudez attı. Bir gole ihtiyacımız var maçı uzatmak için. Haydi çocuklar. Tek bir gole ihtiyacımız var. Tek bir gole. Yemeden atılacak bir gol maçı uzatmalara götürür. İlicic. Basın abi İlicic'e. Gelmesin orada. Çok güzel abi. Çok güzel Da Costa. Sakin. Sakin Da Costa'cığım. Sakin. Aman aman. Heh. Hatta başı. La Da Costa sakin dedik ama ya. Ama bu yapılır mı ya? Heh, clean. Clean gir araya. Clean. Clean ne yapıyorsunuz abi? Gol yiyoruz la. Ah Mert. Allah'a şükür. Mert at abi sol tarafa. Çok güzel Emre'ye doğru. Emre. Emre. Emre tut orada. Emre, Emre ıkın. Ikın Emre. Ikın abi. Abi heyecan yaptı bu gerizekalılar. Ben bir şey diyeyim mi? Yalnız geçmesin o Emre. Çok güzel Emre. Harikasın. Ramirez çek. Çok güzel abi. At abi on numaraya De Bruyne'nin önüne. De Bruyne ne yapıyorsun abi? Böyle kontrol mü var ya? Öf. Çok güzel clean. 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 Diğer, diğer, diğer top nerede? Diğer adamı. Hayır. Hayır. Blaszczykowski. Çok güzel Heitinga. De Bruyne tuttu oyunda. Evet. Ramirez at abi sol tarafa. Bir daha at abi. Çok güzel abi. Emre gör orada Dzeko'yu. Dzeko'ya gelir mi? Al Dzeko onu. Alamadı. Ah keşke alsaydı. Ramirez aldı. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko gidiyor. Dzeko'ya faul yok mu hoca? Hoca ayıp ama ya.
Çok güzel Lassana Diarra. Lassana Diarra gidiyor. Attı pasını Viudez'e. Viudez çekti. Viudez hocam. Yani artık sarı kart yani ya. Ayıp ya. Güzel kol yapıyor hocam. Yani bir zahmet. Vurdu la ayağın adamı. Ya pozisyona bak ya. Bu yapılır mı lan? De Bruyne bakalım olacak mı? Baraja çarptı. Şöyle havalandıralım biraz aynı. Vur Ramirez. Ramirez çizgide çıkardılar. İnanılacak gibi değil. Heitinga girdi araya. Diarra, Diarra. Hocam artı heh, bitti. İlk yarı güzel oynadık. Son top diğer e, Ramirez'in kafa vuruşunu maalesef çizgide çıkardılar. İkinci yarıya başlıyoruz. Haydi Viudes. Hocam, hocam ne yapıyor orada ya? Ama ayıp ya, adamın üzerine. Gol gibi gidiyor ya. Yalnız topuk pasları falan çocuklar çok güzel. Ramirez attı Emre. Emre çok güzel. Haydi Ramirez. Ramirez. Ramirez gidiyor. Ramirez. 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 Abi basın orada ya. Aman diyeyim ha. Üçü atalım da ondan sonra iyi. Yok bir şey yok. Kalk. Oğlum ne yapıyorsun Costa ya? Oğlum. Ya arkadaşım. Top auto çıktı adamdan. Yalnız oyun sapıttı yine ya. At abi hava topunu at. Oğlum şey nerede yalnız abi? Orada stoper nerede ya? Ha, biraderler. De Bruyne at abi. Abi nereye atıyorsun? Dakika altmış oldu ya. Üf üf Emre çok güzel Emre. La oğlum. Ya De Bruyne'cim bak çıkaracağım ama artık ya. Sapıttın yani. At abi Viudez'e. Viudes çek Viudes. Viudes git Viudes. Haydi Viudes at Dzeko'ya. Ah. Ah. Üç kişiler orada yalnız eleneceğiz ha. Dakika yetmiş oldu. Oğlum basın işte ya. Da Costa neyi bekliyorsun abi ya? Ya gir işte. İlkay, İlkay, İlkay'a hocam. Hocam tecavüz ettiler ya. Böyle tecavüz ettiler, ağzına tüküreyim ya. Lan, lan. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Dakika yetmiş dört.
Başka çaremiz kalmadı. İki tane gol atmamız lazım. Gol atan gol olması lazım. Haydi abi. Abi alın şu topları ya. Alın ya. Alın Allah aşkınıza. Çok güzel ya. İşte böyle oynayın ya. Çok güzel abi. Ramirez. Ah. İlkay. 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 Ne yapıyorsun İlkay? Dzeko vur. Abi bunlar ne koyuyorsunuz abi? Bu kadar kayılmaz ki artık ama ya. Yani sinir etmeye başladı oyun. Oğlum. Ulan hoca. Şu an imkansız yani. <laughs> Finale çıkamayacağız büyük ihtimalle. Hala da bokum gibi oynamaya devam ediyor tabii. Evet buyurun abi, böyle pas mı atılır ya? Abi bu pas nedir İlkay ya? Sana soruyorum ya. Böyle pas mı atılır? Böyle pas mı atılır? Çal hoca çal düdüğü çal. Çal. Gerizekalılar şimdi al atamadı ya abi. Fiorentina'nın gücünü kim yüz dokuz yaptı bro ya? Ya geberin. Aa, aa, ağzına tükürüm, sinir ettiniz ya. Kay lan. Gel hele gel gel gel. Gel ağzına tükürdüm evladı. Evet, yarı finalde UEFA yolculuğu bu kadarmış. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yine Bursaspor'la yarı final oynamak büyük başarıdır. Ezan okunuyor. İnşallah sesi gelmez. Antalyaspor ee, teklif yapmış. Şimdi Lucas Moura. Şimdi bizim bunlarla işimiz yok zaten. Bitti. Yani ezenin sesi gelmiyordur inşallah ya. Gelse bile ezenden zarar gelmez. Müslümanız ne de olsa. Galatasaray yine puan kaybetmiş ha. Bu takım ne oldu sonra? Evet, son maça geldik artık.
Oğlum Ziraat'ı da ilk turda elenmişiz lan biz. Oğlum kabul edilemez bir nokta olan yarı finalde elendik. La UEFA Avrupa Ligi'nde ne istiyorsunuz oğlum siz? Final mi oynayacak? Şampiyon mu olaydık hacı yani? Anlamadım ben. Evet abi. Son maç artık. Maçı atlıyoruz. dört tane yemişiz ha. Bayağı bayağı almış. Oğlum en az gol yiyen takım olacaktık. Beşiktaş'tan yemiş la. dört yenir mi? Ayıp be. Ve evet arkadaşlar, PES on altı serüvenimiz burada sona erdi. Takımlardan teklif geliyor. Çünkü artık oynamanın bir anlamı yok açıkçası PES on altıyı. on yedi çıkacak zaten bugün ayın Ağustos. Ağustos'un yirmi dokuzu, otuzu falan. Dediğim gibi hiçbir gereği yok zaten. Şeyi çıkacak. E, on yedinin demosu çıkacak, onu inceleriz. on yedi çıkacak, onu inceleriz. FIFA zaten çıksın. Ee, başka diyecek söz yok. Güzel seri oldu mu? Evet oldu. Ee, U E F A'yı kazanamadık. Şeye Fener elendiydik herhalde yanlış hatırlamıyorsam ilk turda Ziraat'ta. Süper Toto Süper Ligi şampiyon tamamladık. U E F A'yı dediğim gibi finalde kaybettik. Olsun ama güzel seri oldu. Şu an kaç bölüm oldu hatırlamıyorum. Gayet güzel serimiz oldu. Ben memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. PES on altıya veda ediyoruz arkadaşlar. Ezan geldi de yani. Şey yapmak gibi olmasın. Evet. Yakim Yakimovski diye biri gol kralı olmuş, şey olmuş. İkinci olmuş. Gol kralı Fernando olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar ben zevk <laughs> aldım. Ee, şu anlık ne yapabiliriz başka? Emre'ye altı milyon verilir mi oğlum bu oyuncuya ya? yüzde dokuz milyondan fazla ediyor.
Ee, ilk devrede unutulmaz ismimiz Stoch'tu. Nesit de yine katkı sağladı. Ee, Serdar Aziz'imiz vardı. Körp vardı yine. Bayağı fayda sağlayan. Hele hele Ramirez'in ve Lassana Diarra'nın hakkı yenmez. Ezan sesi geliyordu herhalde ya. Gelsin. Ezan sesi eşliğinde video işte. Ne de olsa Müslümanız. Herhalde bitti. Evet, ezanimizi de okuttu. Allah şükür Müslümanız. Dediğim gibi videolar böyleydi arkadaşlar. Artık veda ediyoruz PES on altıya. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır tekrardan. Ee, başka serilerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.